Hoş geldiniz. Bu videoda 27 Ağustos altın fiyatları ne kadar oldu bundan bahsedeceğim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Gram altın ne kadar, alış fiyatı 486 TL 2 kuruş, satış fiyatı 486 TL 8 kuruş. 22 ayar bilezik gramı ne kadar oldu, alış fiyatı 442 TL 2 kuruş, satış fiyatı ise 445 TL 3 kuruş. Cumhuriyet altın ne kadar, alış fiyatı 3149 TL, satış fiyatı 3201 TL. Yarım altın ne kadar, alış fiyatı 1582 TL, satış fiyatı ise 1607 TL. Çeyrek altın ne kadar, alış fiyatı 791 TL, satış fiyatı 803 TL. Reşat altın ne kadar, alış fiyatı 3181 TL 47 kuruş, satış fiyatı 3233 TL 95 kuruş. Kulplu reşat altın ne kadar, alış fiyatı 3183 TL 69 kuruş, satış fiyatı ise 3236 TL 2 kuruş. 22 ayar altın gramı ne kadar, alış fiyatı 439 TL 9 kuruş, satış fiyatı 460 TL 8 kuruş. 18 ayar altın gramı ne kadar, alış fiyatı 354 TL 8 kuruş, satış fiyatı ise 354 TL 84 kuruş. 14 ayar altın gramı ne kadar, alış fiyatı 266 TL 7 kuruş, satış fiyatı 320 TL 37 kuruş. Kapalı çarşı ziynet 2.5'li ne kadar, alış fiyatı 7717 TL 17 kuruş, satış fiyatı 7840 TL 33 kuruş. Kapalı çarşı ziynet 5'li ne kadar, alış fiyatı 15.627 TL 27 kuruş, satış fiyatı 15.931 TL 71 kuruş oldu. Teşekkür ederim. Altın fiyatlarının düşmesi dileğiyle başka videolarda görüşmek üzere.